Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Bundan sonra videoları burada açma kararı aldım. Sevdiğimiz bir bisiklet dükkanı. Allah. Şimdi bugünün planı ne? Karşıya geçeyim de açıklayayım size. Bugün ne yapmayı düşünüyoruz? Ne yapmayı planlıyoruz? Arkasını görsem geçeceğim de. Ha gördüm, geçerim. Bugünkü planımız Turunç, Amos ya da Amanos, neyse oraya gidiyoruz. <laughs> Amos antik kenti olması lazım. Antik tiyatrosu, neyse. Aynı sürüşü yakın vadede Yusuf yapmış. Yusuf Babalık. Yusuf'un güzel planları var. Güzel de bir YouTube kanalı var. Abone olun, arkadaşımıza destek verin. Cem Cemil Koç gibi değil. Daha çok sürüyor, daha çok çekiyor. <laughs> Of ulan Cem. Allah'ım hava çok güzel. İyi ki tırmanış formamı giymişim. Elimdeki en hafif tiril forma bu. Turistler hala güneşleniyor, denize giriyor. Sabahları biraz serin oluyor diyorlar havaya. Hoş, ben bir süredir sabah çıkmadığım için üşümedim. Bugün sabah uyandım ama gün doğmadan uyandım. Güneşin doğuşunu izledim. Kahvaltı yaptım. Sonra geri yattım. <laughs> Yattım, enerji topladım herhalde. Uyudum. Şimdi bu enerjiyle ne yapacağız? Ne yapacağız? Hesapta elli beş kilometre mesafe, bin iki yüz metre tırmanış var. Yani önce klasiktir. Limana gideceğiz. Limanda bir tur atacağız. Liman turu sonrası İçmelere doğru sahilden pıtı pıtı geze dolaşa gideceğiz. İçmelere varınca Turunç Yokuşu'nu tırmanacağız. Ama bu sefer Turunç Yokuşu'nu tırmanırken hani nasıl söyleyeyim? Kendi rekorumu tazelemek için tırmanmayacağım açıkçası. Ne kadar ıkınırsam ıkınayım en fazla on saniye yaklaşabildim. O rekor kırılacaksa zaten kendi kendine kırılacak yani. Ben kendimi, bacaklarımı iyi hissettiğim zaman farkında olmadan basa basa çıkıp kıracağım o rekoru Allah izin verirse. Yani benim kafada öyle o rekor. Hadi düz. Tam buradan çıkacaktım ya. <laughs> O rekoru öyle kırarız Allah nasip ederse. Ne zaman olur bilinmez. Önemli de değil.
Ne diyorduk? Hava da pek güzelmiş ya. Ulan şuradan gidemeyeceğim ya. Buradan gideceğim. Neyse bisiklet yolundan gideyim hadi. elli beş kilometre mesafe. Turunca in. Amos'u bul. Oranın da yokuşunu çık. Zaten ilk işim olacak. Personal record yazar direkt. <laughs> Tamam. Sonra Turunç'ta biraz beslen. <clears throat> Muz falan ye. Elma ye. Ardından gel. Yusuf Babalık aynı rotayı üç buçuk saatte yapmış. Benim hedefim dört olur, beş olur. beş saat olsun bizim olsun. Çünkü buralarda gezerken oyalanacağım. Bir de içmelere basarak gitmeyeceğim o açıdan. Çıkarken de yirmi iki dakikada çıkmanın gereği yok. otuz dakikada çıkarım, ne olacak? Amanın. Suyumuzu aldık mı aldık. Güzel. Çift mataramız var. Bir boş bir dolu. Yani bir litre suyla çıkıyorum yola. Zaten suya en çok Turunç yokuşunda ihtiyacım olacak. Hava çiçek ya. Bu havada da ne bileyim yokuş çıkmak. Çıkarken sıcak olacak da. Dönüşte akşamüstü. Gün batımına yakın yokuşta olacağım. O yüzden biraz serin olacak. Hoş. Saatimiz iki buçuk. İki buçuk olmuş valla. Ben evden çıkana kadar. Anasını satayım. Oh. Hadi gene iyisiniz lan. Sizi kayda alayım. Kendinizi benim kanaldan izlersiniz.
Siz, işte siz bilmediniz mi kızım böyle gemiye şeyleri?
Kuşçuk. Allah, kafamın yanından geçti. Saçlara bak. Bu arada dün buradan geçerken iki çocuğun arkasından sürüyordum. Tam onların arasından geçiyordum. Bir tane bebek atlamıştı önüme. İyi kurtarmışım abi bebek atladığında. Kilitli pedal olmasına rağmen. Orada mallık yapıp frene basaydım ya çocukların <laughs> üzerine düşerdim ya bebeğin üzerine düşerdim. Ki düşmemek lazım. Orada kafayı çalışmış benim. Çok ağır gidiyordum. Durma lüksüm yok. Aniden direksiyonu çevirip pedala ufaktan basıp çocuktan uzaklaşmışım. Ama tabii orada o çocuğun çıkacağını hesap ederek önümdeki insanın önündeki manzarayı görmeden oradan pedallayarak çıkmamam lazım. Sonuçta çocuk uçalabilirdi yani bisikletin üstüne. Çocuk yani bu. Daha dikkatli olmam lazım. Ray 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 ray. Şimdi her şeyimiz yanımızda. Tam takımız, iki tane güç bankamız, güç kablomuz, yedek kameramız, yedek pilimiz. Tam takım çalışıyoruz abi. Maşallah. Bugün tırmanış günü. Haftanın ilk günü. Bu arada nasıl söyleyeyim, sürüş verilerimi istediğim şeye çekebildim. İstediğim aralığa çekebildim. Geçen haftaya kadar haftada altı saat sürüyor görünüyordum. yüz kilometre mesafem vardı ve tırmanışım azdı. Şimdi özellikle geçen hafta yaptığım Aktur sitesi, Datça yolu üzeri Aktur sitesi gezisiyle haftada ortalama dokuz saat sürdüğümü gördüm. dokuz saatlik ortalama sürüşte yüz elli kilometre mesafe kat edip bin dört yüz ellide tırmanış topluyorum. Bunlar benim istediğim rakamlar. Zaten hedefime bu şekilde ulaşabilirim. Yıllık yedi bin beş yüz kilometre hedefim var. yedi bin beş yüz kilometre hedefinde de kabaca altı bin kilometredeyim. Yılın son iki ayına giriyoruz. Havalar çok kötü bozarsa, ben dışarıda sürememeye başlarsam trainer'a dadanacağım artık. Allah'tan evde trainer var. Şimdilik her türlü hava koşulunda kendimizi zorlayarak da olsa sürmeye çalışacağız. Bakalım. Allah nasip ederse hedefimizi tutturup mutlu mesut Yılı kapatma durumumuz var. Tabii. Bir mani olmaz, bir şey olmazsa. Dediğim gibi Allah nasip ederse. Bugün reflektör yelek almadım yanıma. Akşama kalmayı düşünmüyorum, en fazla gün batımı. yedi suları Marmaris'e girebilirim gibi düşünüyorum. Saat iki buçuk. beş saat sonra yedi, dört buçuk zor. Ben gün batınca Marmaris'te olacağım muhtemelen. Çünkü Turunç'ta biraz oyalanabilirim. Biraz. Her zaman gitmediğim için. Dönüşüm, özellikle dönüş tırmanışım akşama kalacak ama tırmanırken reflektör yeleğe ihtiyacım olmayacak. İnişte de artık ışıkları açarım.
Yeni geldi.
Kafa lambam var mı? Var. Oh tamam. Kaskımın arkasında kafa lambam var. Bisikletin arkasında da, sele altında da arka ışığım var. Tamam ya, iki ışık bizi görünür kılar. Öyle devam ederiz. Oo, Beşiktaş. Ben zannettim Newcastle United. Burada bir cam kırılmış ya da bardak kırılmış diyelim. Turunç bizi bekler. İki buçukta çıktık yola. Bugün sadece Turunç yokuşuna çıkmak yok. Çıktığımız yokuşu bir de inmek var. İhsan evlat, seni arayacağım. Önemli bir konu var konuşmam gereken. İyi laflayalım seninle. Senin tecrübe ettiğin bir husus hakkında konuşmam lazım seninle. Tiger. Dayımın mekanı. Sercan dayı mıydı? Ercan dayı mıydı? Ay maşallah, havaya bak ya. Çiçek gibi. Güneş de maşallah yani. Şimdi bu havada insanlar güneşlenmeyip denize girmeyip ne yapsın? Hadi sizi önden de çekeyim, yine iyisiniz.
Ulan ne çok bisikletçiye denk geldim ben ya. Livan'da dört bisikletçi daha. Bismillah, yola çıkmak. Yalnız Şeniz Pamuk sarı formayı nasıl almış? Yarışı bulup izleyemedim henüz ama. Kadın sarı formayı almış ya. Santini. Dağların kralı. Dağların kralı oluyor değil mi o? İşte cahillik. Dağların kralı olmalı. <laughs> Aa, molayı gördüm. Ulan sol üst çenemde bir dişim hafif ağrıyor ya. Dişçi yolu gözükecek gibi bana. Kaç aydır dişçiye gitmiyordum zaten. Hayırlı işler. Şeniz Pamuk sarı formasını almış. Gökhan ikinci olmuş. Genel ikinci. Onu geçen arkadaş Fethiye'de. Bir yabancı takımı var.
Ayak yapıyor işte, akşam çalışıyor herhalde. Yo, ben her zaman
Misal şunlarla da Turunç'a gidebilirim. Taksi botlarla. Ama tırmanmadıktan sonra keyfi yok. Bir de taksi botla Turunç en son üç yüzdü. Belki şimdi dört yüz yaptılar. Durduk yere dört yüz lira niye vereyim kendim? Bir buçuk saatte. <laughs> Ikına ıkına gidebilirim yani. <laughs> Bir de keyfi zaten çıkmak orayı. Önce çıkmak, sonra inmek, sonra indiğin yeri tekrar çıkmak, geri gelmek. <laughs> Of. Erdinç, senin rotayı yapıyorum Erdinç. Bu videoyu izlersen sonuna kadar bakabilirsin. Baktıkça tırmandığın günü belki anımsarsın. Gerçi senin tırmandığın gün sana bir yerde eziyet olduydu istemeden. Çünkü benim dağ bisikletimle antrenmansız çıktıydın. Ben şu an avantajlıyım. Yol bisikletiyle çıkıyorum. Daha hafif. Kilitli pedal var. Biraz da kondisyonluyum sürdüğüm için. O açıdan benim için Yani açık konuşayım. Bu zamana kadar Turunca, Turunç yokuşunu alıp Turunca inmememin bir sebebi de kondisyonumun çok çok iyi olmaması, kendime eziyet çektirmemek içindi. Bugün özellikle Turunç yokuşunu çıkarken düşük tempoda tırmanmayı hedefliyorum. Düşük tempoda tırmanınca gücümü tüketmeden zirveyi görmüş, inerken dinlenmiş olacağım. E, Amos'u da görmenin verdiği heyecan falan, yeni yer, manzara, güzellik, o bu şu. Ne olacak? Dönüşe hevesim olacak. Bir de dönüşte de eve varıp beslenmek, dinlenmek var diye bir gayret basarız. Dönüşte şey, bilmiyorum nasıl olur da personal record gelebilir dönüş için. Çünkü bugüne kadar dönüşü iki kere yaptım. Dönüşteki üçüncü deneme olacak. Bakalım hayırlısı. Keyifli bir dört beş saat bizi bekliyor. Sürüş öncesi yeterince beslendim. Dinlendim. Köpek gibi tırmanabilirim aslında. Bu arada geçen hafta pazartesi Aktur sitesine gittiğimde dönüş yolunda kameramın doğal olarak S D kartı doldu. beş saatlik çekim yaptık. Sony F T R X üç bine geçtim. F T R X üç bindeki sabitleme Ace Pro'daki gibi değil. Doğal olarak. Kaç yıllık kamera. Ama görüntü fena değil. Fakat Ace Pro'nun görüntüsü çok başka. Çok alışmışım ben bu kameraya. Bayağı iyi.
Bu arada Ayla Gökmen iki üç gün aradan sonra bugün sürüş yaptı. Teyzem. Girecek misin? Gidecek misin? Anlamadım ki ben. En tehlikeli bisikletli tipi. Telefonuna bakan bisiklet. Cool Brew ne oluyor? Cool Brew soğuk bir şey oluyor da. Brew ne? Cool Brew kahve oluyor galiba. Brew servis şekli. Ulan bu ne? Allah'tan bisiklet şapkam var. Ferdi burada çalışıyor da Ferdi ile bir selamlaşamadık ya. Ferdi evlendikten sonra mı buraya geçti? Evlenmeden önce mi burada başladı? Daha önce nerede çalışıyordu? Hiç bilmediğim hususlar bunlar. I was so wild. Ferdi'yi göremedik Ferdi'yi. Ulan rüyamda maça çıkıyordum ha, halı sahadaydım. Kulağındaki suyu çıkarıyor.
Oraya gelir bir bizim buraya gelen.
<laughs> Of.
Çekmece var ya en yukarıda.
Menteşeler için. Menteşeler için.
Ben böyle sürersem ısınamam ki. Ben yokuşta ısınırım böyle giderse. <laughs> Hop. Oo. Kalabalık. Sorry, I'm right side. İyi anlaşabildik. Sesimizi de duyurabildik. Bu kerhaneci o kerhaneci olabilir mi acaba? Bilmiyorum. Olabilir. Her şey olabilir. Ulan ben niye susayıp duruyorum lan? <laughs> İyi beni Recep, öp beni Recep. Kafa kamerası kullansam çok şey göreceksiniz de. Göğüs kamerasıyla her şeyi göremiyorsunuz. Bakalım bu zamana kadar niye gitmemişim Amos'a falan diyecek miyim? Bu arada Russo ile Tahsin Amerika'da. Muhtemelen yarışları var onların. Onun için gittiler.
Şeniz Pamuk disiplin abidesi ya vallahi ya. Kadın her gün bir, bir buçuk saat tempolu şekilde antrenman olarak sürüyor. Zaten meyvesini de aldı ya. Sarı forma Santini. Bir yıl onda. Her yarışta giyer. Ama hak ediyor ya. Sonuna kadar hak ediyor. Öyle bir öz disiplin yok ya. Ekim'in yirmi ikisi falan diyen yalan ha. Vallahi yalan. Ayın kaçı bir bakalım. yirmi biri. yirmi bir Ekim'de böyle hava çok iyi. otuz dereceye yakın hava şu an. Ama tam bisiklet havası. Tam. Sadece gün doğumu biraz serin oluyor, o kadar. Ben zaten gün doğumunda sürüşe çıksam direkt kırmızı uzun kollu formamı giyerim. Bir tane de uzun kollu yeni forma almam lazım kendime. Ya sonradan alacağım. Muhtemelen sonra alıp geçeceğim yani.
Sora'nın hardal rengi bir forması var. O biraz tatlı. Ya hardalı ya da bordosu var. Bordosunu alacağız. Onun siparişini vereyim, geçeyim ya. Elime gelene kadar. M beden olursa M bedeni yapıştırayım ben ona. iki bin küsür lira ama olsun. Buralar bir hareketli bir bereketli.
Abi on beş dakika dedim, üç tane gönderdim geriye.
Gracias.